Herkese merhaba, ben iç mimar Kubilay Sakarya. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benden yepyeni ev yorumlama videoları beklediğinizi biliyorum. Hatta daha sık koymamı istediğinizi de biliyorum ama fırsat buldukça koymaya ve yüklemeye çalışıyorum. Bu arada arka duvarımın da e, tabloları, dekorasyonu değişti. E, belki de dikkat etmişsinizdir. E, bugün sizlere böyle yeni bir arka fonla e, sesleniyor olacağım. Bugün böyle önüme e, bazı evleri aldım. E, bunları sizler için yorumlayacağım. Yorumlarıma kırılmak, darılmak yok bakın. Yani bazen bana böyle izleyenler şey diyor, işte beğenmedim, bu kötü tarzı şeyler söylemesem mi diyor. Ama ben bunları söylemek için zaten bu videoyu çekiyorum. Hiçbir şekilde sizi de kırmak, üzmek amacıyla söylemiyorum. Ama bazen komik yorumlarım oluyorsa da onlara da artık birlikte gülüp geçeceğiz. Evet, ilk evimiz Canan Hanım'dan gelmiş. Canan Hanım demiş ki altı ay önce evlendim. O günden beri dekorasyona kafa yoruyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Tam oldu diyorum ama yine eksikler çıkıyor demiş ki bütün evlerin bitmeyen derdidir. Ev hiçbir zaman bitmez. Yaşayan bir organizmadır ev. Sandalyelerimi beğenmiyorum ama tecrübesizlikle almış bulundum. E, aydınlatmalar zayıf, yerleri yanlış, kira olduğu için özenmedim. Ikea koltuğu çok şık bulmuyorum demiş demiş. Yani ben yorumlamayayım Canan Hanım, siz benim yerime bütün evi yorumlamışsınız. <laughs> Ee, evet. Şimdi baktığım zaman sizin evinizde bir ufak kafa karışıklığı görüyorum. Çünkü mobilyalarınız başka bir yerde, duvara astığınız tablolar ve aksesuarlar daha İskandinav tarzda ve başka bir yerde. Yani konsolun üzerine astığınız tabloların içeriği, çerçeveleri ve o e, emin olamadığınız Ikea oturma koltuğunun o bulunduğu köşe gerçekten çok İskandinav tarz ve salonun geri kalanıyla birazcık başka bir telden e, çalıyor diyelim. Hani burada bence daha aksesuar seçimlerindeki duvardaki çerçevelerin içeriğini başka şeylerle e, değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Daha farklı, e, belki daha kalın çerçeveli, daha gösterişli tablolar asabilirsiniz. Konsolun üzerindeki abajuru daha gösterişli, daha büyük bir abajurla değiştirebilirsiniz. Yani böyle konsolların üzerine cılız küçük abajurlar değil, daha gösterişli abajurlar kullanmaktan çekinmeyin. Abajur bir evin şanıdır. By Kubilay Sakarya, bu da benim atasözüm olsun. Mutlaka güzel ve daha gösterişli aksesuarlar kullanın. Zigon sehpaya emin değilim demişsiniz. Emin olmamakta haklısınız. Bence bu zigon sehpayı da salonunuzdan kaldırmanızda fayda var diye düşünüyorum. Ikea oturma koltuğunuz çok rahat olabilir ama ben bu koltukları çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ben olsam o koltuğu da çok kullanmıyorsam eğer kaldırırdım. Kontrast yaratacak bir takım kırlentler tercih edebilirsiniz koltuğunuzun üzerinde. Mesela evet çok koyu ya da baskın bir renk değil ama burada böyle mint yeşilini andıran bir kırlent yerleştirmişsiniz. Bu bile bence bir renk katmış bu koltuklara. Şimdilik salonunuza baktığımda yapacağım yorumlar böyle. Evinizin giriş alanından yolladığınız fotoğrafı da oldukça sevdim. E, giriş alanı için bence gayet yeterli bir konsol ve üstüne de oval, yuvarlak güzel bir ayna asmışsınız. E, giriş alanınız güzel ama salonda e, biraz çalışmanız gereken aksesuarlar var.
Sıradaki ev Dilek Hanım'ın evi. Dilek Hanım demiş ki ben Dilek, size Instagram'dan fotoğraf atmıştım. İstanbul Suadiye'de kedim ve köpeğimle yaşıyorum. Hep izliyorum ev yorumlarınızı. Dikkate, dikkate de almaya çalışıyorum. Mesela duvar saatini kaldırdım demiş. Ee, iyi ki de kaldırmışsınız ve bana öyle atmışsınız. Demek ki yavaş yavaş öğreniyoruz. Salonda halı kullanamıyorum, köpek halıyı çim sanıyor demiş. Her açıdan çekmeye çalıştım. Umarım başarmışımdır. Evet, şimdi Dilek Hanım'ın evine baktığım zaman diyorum ki bu evin bir karakteri var. Şimdi bir evde şu çok önemli. Evin biraz orijinal olması, biraz farklı olması. Baktığınız zaman e, bu evin sahibi acaba kim, bu evin sahibi acaba ne yapıyor diye sizde merak uyandırıyorsa o evin hakikaten bir karakteristik e, özelliği vardır. Şimdi ben de sizin evinizin fotoğraflarına baktığım zaman gerçekten e, bu evin sahibi kim ya dedim. Bu evin sahibiyle bir tanışmak, sohbet etmek, çay içmek isterdim dedim. Çünkü sanatçı bir e, kişinin evi bence bu ev. Bana öyle bir algı e, geçirdi. E, şimdi şöyle başlamak istiyorum. Oldukça iddialı bir renk kırmızıyı kullanmışsınız koltuğunuzda ve beni hiç rahatsız etmedi gerçekten. Kırmızının rengi çok güzel ve kırmızının e, bu rengini bir dolap ve yani raf ünitesinin içerisindeki bir dolapta da kullanmışsınız. Hem birbirini çok güzel dengelemiş hem de bakın o kitaplık duvarında bu kırmızı dolapla e, çok güzel bir odak noktası yaratmışsınız. Aynı kırmızıyı kahve koltuğunda, camın yanındaki koltukta görüyoruz, lambaderde ve bir e, aydınlatmanızda görüyoruz. Çok dengeli kullanmışsınız bu kırmızıyı. E, mesela yemek masasındaki sandalyelerin farklı olması, e, onun dışında e, ne bileyim televizyon ünitesinin yanındaki müzik aletleri, mesela sol anahtarlı kütüphanenizi bile, yani emin olamadım aslında gerçekten. Normalde e, bir evde böyle bir e, kitaplık görmek ister miyim istemez miyim diye ama hemen diğer taraftaki müzik aletlerini görünce anladım ki e, müzikle ilgileniyorsunuz ve sizin için notalar bir anlam ifade ediyor. Çok güzel, tamam kullanın ama bunun yerini değiştirebilirsiniz. Çünkü televizyon ünitesinin yanında oldukça böyle kütlesel ve yüksek kalmış. Onun yerine o sol anahtarını oradan alıp e, iki camınızın arasındaki aynanızın e, yerine e, monteleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Eski kameranız, pikabınız, e, köpeğiniz çok yaşayan e, Macar parkelerinizle birlikte gerçekten yaşayan böyle oldukça keyifli bir e, ev görüyorum ben. Ellerinize sağlık diyorum. Gelelim Ege Bey'in evine. Ege Bey bana iki tane fotoğraf yollamış. Yani bana niye iki fotoğraf yolluyorsunuz? Daha çok fotoğraf yollayın ki ben her detayıyla yorumlayayım. Neyse ki Ege Bey fotoğrafçı herhalde, böyle geniş açıyla bana güzel güzel köşelerden çekmiş göndermiş. Şimdi ben bu salonda şunu sevdim. Salonunuz geniş, yani çok da geniş değil ama siz bu salona göre zarif ve hoş mobilyalar seçmişsiniz. Yani benim salonum geniş, ferah diye kocaman hantal büyük mobilyalar kullanmamışsınız. E, bu oldukça güzel bir görüntü katmış salonunuza. Gri koltuğu duvara yapıştırmamanız, o koltuğu böyle ortaya pozisyonlandırıp arkasına konsol ve ayna koyma fikrini de sevdim. Böylece aradan bir geçiş bırakmışsınız. E, camın, şimdi sizin şu anlamda çok şanslısınız. Salonunuzun köşesinde de bir e, cam alan var. Bu da sizin salonunuza çok güzel bir ışık girmesine e, vesile oluyor ve e, bir mekanda güzel ışık aldığı zaman oranın dekorasyonu gerçekten güzel duruyor. Bu cam önünde, camın önündeki kahve alanınız da oldukça keyifli olmuş. Ben orta sehpanızı gerçekten çok beğendim. Orta sehpanın altına serdiğiniz kilimi de çok beğendim. Kilimin koltuklarla uyumu da şahane diyorum. Bakın yemek masasının üzeri için kullanılabilecek bir aydınlatma da seçilmiş ve en azından tek sarkıt aydınlatma tavanda o ve yemek alanını tanımlıyor. Dolayısıyla ben sizin salonunuzu şık buldum. Güzel günlerde oturmanız dileğiyle diyorum. Geldik Fulya Hanım'ın evine. Fulya Hanım demiş ki bir buçuk yıllık evliyim, ev ile uğraşmayı, bir şeyler değiştirmeyi seviyorum. Salonda hala yapılmayı bekleyen çokça eksiklerim var. Şimdilik son hali bu şekilde demiş. Ee, salon mobilyalarım beklediğimden büyük geldi e, gibi gibi böyle bir takım bana sorularınız olmuş. Şimdi ben sizin salonunuza baktığımda salonunuzda gördüğüm en büyük hata ortaya astığınız aydınlatma. Bakın o aydınlatmada yani kaç tane ampul var şu an? iki, dört, altı, sekiz, on iki, yani belki de daha fazla, yani on beş tane aydınlatma var. Ee, ve bu on beş aydınlatmanın küçücük bir salonda ne iş var? Yani neden bu kadar aydınlatma? İnsan akşam yaktığınız zaman e, gözünüzü almıyor mu? Başınız dönmüyor mu? Ben bu aydınlatmanın burası için kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Ha, negatif bir yorumdan başladım ama güzele geçeyim. Perdeleriniz çok güzel. Koltuklarınız e, bence çok güzel. Orta sehpanızı sevdim ve beğendim. Yemek tarafına baktığım zaman yerleşimde biraz yanlışlık var. Yemek masasını camın önünden değil, e, duvar tarafına alırsanız, bakın duvarın önünde iki tane berjer yerleştirmişsiniz. O berjerler orada almış başlarını e, köşede kendi kendilerine takılıyorlar. Onları lütfen camın önüne alalım ve e, sizin bu zigon sehpanızı, kalorifer peteğinin önünde duran sehpaları da o iki tane berjerin ortasına alalım ki cama doğru, dışarıya doğru bakan güzel bir kahve köşeniz olsun. Orada keyif yapın, vakit geçirin. E, yemek masasını da duvar tarafına çekin. Bir tane tablonuz var. E, kendim yapmıştım e, demişsiniz, öyle hatırlıyorum. O tabloyu da asabilirsiniz. Neticede kendi yaptığınız bir şey olduğu için size e, güzel duygular hissettirecektir. Onu da oraya asabilirsiniz. Ama bakın geniş açıdan baktığımda ne olur? Yukarıdaki aydınlatmayı derhal kaldırın. Burası için çok ama çok fazla. Bu tarz aydınlatmaları genelde biz merdiven boşluklarına, galeri boşluklarına kullanmayı tercih ediyoruz. Daha doğru oluyor. Veya daha az sayıda ampul olsaydı yemek masasının üzerine yine tercih edebilirdiniz. Evet, geldik Gamze Hanım'ın evine. Şimdi Gamze Hanım, sizin evinize baktığım zaman ilk gözüme çarpan şey ne biliyor musunuz? Fon perdeleriniz çok kalın.
Yani fon perdelerinizin böyle kırk elli santim olması gerekiyor o şık görünmesi için. Daha ince görünmesi gerekiyor ama siz e, yaklaşık seksen santim görüyorum ben buradan. seksen santimlik böyle fon perdeleriniz var. Bence o fon perdeleri lütfen kestirin, kısaltın, daha ince e, fonlarınız olsun. Ve bir de belki tül perdelerinizi de daha böyle içeriden katlamalı e, bir perde şeklinde tercih edebilirsiniz. Yani perdeleriniz bana böyle baktığım zaman çok fazla pileli olduğu için birazcık kalabalık bir görüntü yansıttı. Onun dışında aydınlatmalarınızı yine çok fazla beğenemedim. Aydınlatmalarınız değişebilir diye düşünüyorum. Bakın kırlentlerinizin görüntüsü hiç hoş değil. Şimdi kırlentlerinizin içlerini iyi doldur, doldurmamışsınız o e, elyaf e, iç kısımlarını. Dolayısıyla böyle e, pörsümüş <laughs> meyveye benzeteceğim. Neye benzeteceğimi bilemedim. Biraz pörsük duruyor. Yani bu kırlentleri böyle güzel doldurun. Dolu dolu dursun. Bir de bu renk tonları çok soluk renk tonları. Bence perdenizin tonundan bir ton seçin. Kiremit tonları olabilir. Koltuklarınıza biraz böyle bir canlılık ve hareket katsın. Yemek masanızın olduğu duvarda hem konsol duvarınız boş hem yemek masasının olduğu duvar boş. Ee, orada bir eksiklik görüyorum baktığım zaman. Bence burada doğru olan konsolun üstündeki duvarı e, gösterişli bir ayna ya da tabloyla doldurmak olacaktır. Çünkü salona ilk girdiğiniz zaman salon, salon kapısı konsolunuzun bakın tam karşısında, kapı açılır açılmaz ilk karşılaşacağınız görüntüde en azından etkileyici bir giriş olsun salonunuza. Çünkü nedir? İlk izlenim önemlidir ve bunun gibi bu sözler artar gider. Siz de ilk intiba, ilk izlenim konsolunuzun üstünü bence biraz geliştirin. Şimdi sizin salonunuzda çok güzel bir detay var aslında. Duvar piyanosu. Ama bu duvar piyanosunun yeri tabii ki koyacak yeriniz olmadığı için biraz harcanmış duvar piyanosu burada. Yani aslında duvar piyanonuzun üstü çok şık bir böyle yağlı boya tabloyu kaldırır. Çok da yakışır. Ama şimdi orada elektrik anahtarları var. Zaten asamazsınız. Assanız televizyonla yarışır. Öyle bir şey tavsiye edemiyorum ama evinizde bambaşka bir alana bu duvar piyanosunu konumlandırma fırsatınız varsa bence duvar piyanosuna hak ettiği değeri verin. Tek başına ona bir duvar ya da köşe ayırın ve o duvarın üstüne de yine bu piyanoya yakışacak böyle sanatsal bir objeyle taçlandırın diyorum. Eviniz için yorumlarım bu şekilde. Geldik Kübra Hanım'ın evine. Kübra Hanım evini bana Kocaeli'den yollamış. Ablamın evini yorumlamanızı istiyorum demiş. Kübra Hanım'ın ablasının eviymiş bu ev. Bir de halı önerisi alabilirsek çok güzel olur. Şimdiden teşekkürler demiş. Saati oradan çıkarın hemen diyeceğinizi biliyorum demiş. Evet, madem biliyorsunuz niye çıkarmadan yolluyorsunuz Kübra Hanım şimdi? O zaman kızarım.
Şimdi Kübra Hanım, ilk baktığım zaman tabii açılan ilk karede saat görmek beni ne kadar e, mutlu etmediğini artık biliyorsunuz. Sizin evinizde şöyle bir sıkıntı var. Üst komşunuz herhalde bir mıknatıs koymuş tavandan. Bütün <laughs> tablolar ve saatler yani az kalmış üst komşuya çıkacaklar. Niye bu kadar tepeye astınız? Yani karton piyere de değecek şekilde saat asılır mı o duvara? Tablonuz keza aynı yükseklikte. Sizin astığınız bu aksesuarları göz seviyesine biraz aşağıya indirmeniz gerekiyor. Yani asış e, hizaları gerçekten oldukça yanlış. Sonra tercih ettiğiniz e, aydınlatma yine bu salon için doğru değil, yanlış. Böyle bir e, aydınlatma buraya olmamış. Yine söylediğim gibi böyle sarkıt ve aşağıya doğru çoklu aydınlatmaları daha yüksek tavan, galeri boşluğu, merdiven boşluğu gibi yerlerde lütfen kullanın ve değerlendirin. Sonra bakıyorum yani bir yelpazeler yelpazeler. Şimdi girişte bir yelpazeniz var, o da tavana doğru asılmış. Sonra bir koltuğun arkasında nişin içine iki tane yelpaze asılmış. O yelpazeleri çıkaralım. Ben sizin yerinizde olsam o nişin iç tarafına böyle ince de olsa e, kalorifer peteğinin üstüne bir üç dört tane raf yaptırırdım. Orayı dekoratif objelerle süslerdim. E, salonun geri kalan duvarlarını da daha rahat e, bırakırdım. E, yani buraya baktığım zaman şimdi benim evinize ilk yorumum bu şekilde olacak. Bir de halı ve çok da büyük olmayan bir orta sehpa bence istiyor. Çünkü salonunuzun ortası gerçekten oldukça boş kalmış. Dolayısıyla bir halı size tavsiye etmem gerekiyorsa da böyle birkaç öneri ben buraya ekliyor olurum. Hani halıyla da burayı dolduruyor olabilirsiniz. Bir de fon perdeleri de eksik mesela. Bence fon perdesi sonuçta bir mekanı şık gösteren bir detay. Yani burada koltuklarınızla uyumlu olacak şekilde bir fon perde de yine sağa sola ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Geliyoruz Nalan Hanım'ın evine. Nalan Hanım demiş ki videolarınızı heyecanla bekleyip zevkle izliyorum demiş. Evimin eksikliklerinin farkındayım. Mesela masaüstü aydınlatmasını ikea lambaderi değiştirmem gibi demiş. E, badanayı değiştiremiyorum ev sahibinden ötürü. Evde bize anlatan çok şey var. Ben fotoğraf çekiyorum. Bu sebeple tripod bulunuyor. Eşim oyuncak araba seviyor ve gitar çalıyor. Puzzle tablolar yapmak büyük tutkum ve eşliğinde birkaç kadehiyle eğlenmek. Hepsini salona taşımaya çalıştım. Ancak bir karmaşa var mı emin olamıyorum demiş. Şimdi Nalan Hanım, salonunuzda çok büyük bir karmaşa var. Keşke tüm bunları e, salonunuzda taşımaya çalışmasaydınız. E, gerçekten baktığım zaman böyle benim çok yani başım döndü desem yeridir. Yani her yerde bir şeyler var, bir şeyler var, bir şeyler var. Biraz bunlardan vazgeçmeniz ve bu salonu kesinlikle sadeleştirmeniz lazım. Şimdi bir kere salon koltuğunuzun üstünde mutfak dolabı gibi bir dolap asmışsınız yani. Neden böyle bir dolap asmışsınız değil mi? Sanki o dolap orada mutfak dolabı. Bir mutfaktan çıkarılıp buraya getirilmiş gibi.
Onu orada neden olduğunu hiç anlamadım. Ee, yani başka tekrar baktığım zaman mesela televizyon ünitenizin yanında böyle bir e, slalom şeklinde bir ayna var. O ayna neden orada var? Yerde bu kadar şişeler, arabalar, bitkiler, işte tripodunuz, yani bir karmaşa var. Yani fotoğraf çekmeyi çok seviyor olabilirsiniz ama çektiğiniz fotoğrafların güzel birkaç tanesini siyah beyaz çıktı alıp böyle şık bir çerçeveyle e, sergilemek de yine salonda sizin bu hobinizi ön plana çıkarabilir. Yani bunun e, gösterme şekli salonun ortasında tripodu tutmak olmamalı diye düşünüyorum. E, yine orta sehpalar form olarak bakın çok karmaşık, yani başka bir yerden çıkma gibi bu mobilyalar, orta sehpalar, sanki oraya öylesine koymuşsunuz, yüksekliği hani sehpanın e, gerekliliğini karşılıyor diye oraya konulmuş ve kullanılıyor gibi. Sanki televizyon ünitesi koltuğun üstüne asılmış, e, duvar rafı yere televizyonun altına konulmuş gibi. Çok alçak da bir televizyon üniteniz var. Yani normalin altında bu yükseklik. Birazcık açıkçası e, salonunuzu karmaşık ve kaotik buldum. E, hele yemek masasının arka tarafındaki tablolar, ortasına astığınız maske, bakın bu turkuaz rengi mi diyeyim artık, açık mavi kumaş, gold detaylar, yerde o post neden var e, diye böyle bir sürü benim sorularım bitmez. Biraz ne olur salonunuzu sadeleştirin. Bakın evinizin girişinden de bir fotoğraf atmışsınız. Orada da bambaşka bir karmaşa. Yani bir sürü yazılar yapıştırmışsınız duvara ama iyi mi olmuş? Bence olmamış. O yazıları sökün. Sadece bu fotoğraf çerçevesi asılı kalsın. Veya sadece üstündeki hello yazısı kalsın. Birazcık sadelik daha şık gösterecektir burayı diye düşünüyorum. Badananızı, boyanızı değiştirememeniz de üzücü. Ha ben salonunuza baktığım zaman mesela şeyleri beğendim. Girdiğiniz zaman o sol tarafa koyduğunuz bir tane böyle konsol var mesela, ahşap. Biraz bana böyle sanki Mudo konsepti anımsattı. O güzel. Onun altına koyduğunuz ahşap küçük böyle tabureniz var. O güzel. Mesela böyle bir konsolun üstüne koyduğunuz o çiçekler insanın içini açıyor. Bahar geliyor. Enerji anlamında güzel ama sağ tarafındaki Ikea'nın kağıt lambaderinin orada ne işi var gibi. Yani evinizde böyle bir karmaşıklık var. Lütfen bu karmaşıklıktan kurtulun. Hobilerinizi e, salonunuzdan lütfen e, silin, kaldırın. Öyle söyleyeyim ben size. Geldik Sami Bey'in evine. Evet, şimdi Sami Bey'in evinde hepimizin ilk defa göreceği bir şey var. O abajuru siz mi koydunuz kitaplığın üstüne, kendiliğinden mi? Komple bir ünite. Yani çok ilginç ve orijinal geldi bana ama beğendim mi? Hayır. Bence e, o orada gerçekten e, şekline anlam veremediğim bir e, obje olarak kalmış. Şimdi salonunuzdaki bakın koltuğunuz güzel. L koltuk güzel bir koltuk. Fakat üstüne neden bu kadar çok kırlent koydunuz? E, çok fazla olmuş. Modernlikten uzaklaştırmış. Sanki böyle eski usul bir divanmış, sedirmiş gibi bir izlenim havaya sokmuş bu kadar fazla kırlentin olması. O küçük kırlentleri lütfen azaltalım sayı olarak, yani ikiye dörde vesaire düşürelim.
E, orta sehpanız e, çok güzel. Mesela spor, hoş bir orta sehpa. Yine ben orta sehpanızdaki bu lacivert kumaştan yemek masasındaki sandalyelerin kumaşının birbirini tutması, lacivert gri uyumunu beğendim salonunuzda. Daha zarif perdeler asılabilir diye düşünüyorum. Ya da böyle güzel bir koltuğun arkasına ben tülünüzü katlamalı bir perde, daha ketenden, daha akışkan kumaştan, bu kadar katlı durmayan böyle fon perdeler daha zarif durur diye düşünüyorum baktığım zaman. Ya bir de gerçekten tepeye drone asmışsınız gibi bir aydınlatmanız var. Yani sanki böyle drone'u ters çevirip tavana yapıştırmışsınız gibi. Yani bu aydınlatma neden burada var? Televizyon duvarınızın arkasında da iki tane e, mutluluğa açılan e, pencere görüyoruz, böyle kaktüslerin olduğu. O pencereleri de oradan lütfen kaldıralım ve sakin, sade olsun. Şimdilik evinizle ilgili yorumlarım bu şekilde olacak. Evet, son evimiz Zeynep Hanım'ın evi. Zeynep Hanım'ın evi e, gerçekten şık ve güzel bir ev. Şimdi ben bu evle ilgili ne yorum yapacağımı bilemiyorum. Baktığım zaman temiz, tertemiz bir ev görüyorum. Size de göstermek istiyorum. Ha şöyle bir yorumum olacak. Yemek masasına çok fazla sandalye konulmuş. Yani dört, sekiz, on kişilik bir yemek masası değil burası. Dörder tane konulan sandalyelerin olduğu tarafa üçer tane sandalye koyarsanız daha doğru bir e, görünüm olacaktır. Yerdeki kilim e, çok monokrom, gri ve beyaz ağırlıklı salona adeta bir renk katmış, rengi böyle patlatmış. E, kilimi kullanış şeklinizi sevdim. Yani geniş ve ferah bir görüntü olduğu için normalde ampul sayıları burada da fazla olabilirdi ama bu görüntü de beni rahatsız etmedi. E, duvara astığınız tablolar, e, ya temiz bir ev var burada bakın. Mutfaktan salona doğru açılan ki çok da geniş bir mutfak yok, dar bir mutfak alanı var. E, evin yapısı tabii zemin güzel, duvarlar güzel, evin içinin de yeni olmasının e, büyük bir artısı vardır diye düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Bakın e, katlanabilir tül perdeler ne kadar e, hoş görünüyor mesela. Az önce bahsettiğim evlerde de bu tarz, bu tarz perdeler aslında daha e, şık ve sakin, sade gösterebilir mekanı diye düşünüyorum. Ha ben sizin yerinizde olsam televizyonun üzerine böyle bir artık çıta ve çıtanın üzerine bu kadar çerçeveyi kullanmazdım. Belki o çıtayı yani televizyon ünitesinin sol tarafında e, daha televizyonun üstüne gelmeyecek şekilde iki tane konumlandırırdım. Ee, gibi gibi yorumlarım olabilir ama bunlar ince ve detay yorumlar artık. Onun dışında baktığım zaman tertemiz, e, gayet koltukları da güzel olan bir salonunuz var. E, keyifle oturun, keyifli günlerde kullanın evinizi. Evet, bugün e, kısa bir aranın ardından diyeyim, çok bu sefer arayı açmadım. E, sizlerle ev yorumlarını paylaştım. Evlerinizi yine videonun altındaki mail adresime gönderebilirsiniz. Sizin de beğendiğiniz, beğenmediğiniz evler hangileri e, ya da tarzınıza daha yakın bulduğunuz şeyler neler? Yorumlarda buluşmayı lütfen unutmayalım. Kanalıma da abone olun ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik sevgiyle kalın. Bay bay.